Herkese merhaba. Bugün elektrikli araç rehberinde 3. bölümdeyiz. İkinci el araç alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu bölümde buna bakacağız. İlk olarak elektrikli araç alırken mutlaka yetkili serviste bakım yapılması gerekiyor. Elektrikli araçlarda da yine aynı şekilde içten yanmalılar gibi 2 yıl normal araç garantisi bulunmakta. Batarya ve motor garantisi ise 8 yıl, 160 bin kilometre. Kimi firmalarda sınırsız yıl ve 1 milyon kilometre garantiye kadar gitmekte. Tabii bu garantinin devam edebilmesi için mutlaka yetkili serviste bakım yapılmış olması gerekiyor. Yetkili servis bakım aralıkları markadan markaya değişmekte. Kimilerinde 2 yıl, kimilerinde 1 yıl. Fakat buradaki önemli olan kısım yılı veya kilometreyi geçirmemek. Örneğin 25 binde bir veya 2 yılda bir bakımınız var. Siz 25 bin kilometre yapmadınız fakat 2 yılı geçti. Yine de kilometreyi tamamlamasanız da servise gitmeniz gerekiyor. Bu önemli bir konu. İkinci el araç alırken servise aracın garantisinin devam edip etmediğini veya satan kişi yetkili serviste bakım yaptırmışsa onun evrağını isteyip inceleyin. Kilometre veya yıl markanın belirtmiş olduğu servis aralıklarıyla uyumlu olup olmadığını mutlaka göz atın. Ayrıca araçta herhangi bir hasar olduysa mutlaka yetkili serviste tamir edilmesi gerekiyor. Çünkü ülkemizdeki firmalar herhangi bir olumsuz durumda hemen kullanıcı hatası deyip veya siz bunu dışarıda yaptırmışsınız deyip o yüzden elektrik aksamına zarar vermişsiniz gibi çeşitli bahanelerle aracınızı garanti dışına çıkartabilir. Eğer hasarlarınızı yetkili servise yaptırsanız bir problemle karşılaşmazsınız. Tabi ufak tefek kaporta hasarları hariç. Batarya ya da motor gibi kısımlar yetkili servis dışında bir yerde işlem gördüyse zaten aracınız mutlaka garanti dışına çıkacaktır. İkinci el araç alırken yetkili serviste bakımının yapılıp yapılmamış olmasına ve bakım aralıklarına uygun olarak yapılıp yapılmadığına mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Bu ileride başınızın ağrımaması için önemli bir konu. Bir diğer konu elektrikli araç alırken batarya kapasitesi. Herkesin zaten bundan bir çekincesi var. Batarya kapasitesi hemen düşecek. İşte artık 300 km menzil verirken 200 km menzil verecek gibi. İkinci el araç alırken bu batarya kapasitesini nasıl gözlemleyebiliriz, nasıl bakabiliriz? Tesla'larda bu olay çok basit. Batarya sağlığı testi var. Bunu eğer alacağınız kişiye işte bir gün önceden yapmasını sağlarsanız son derece güvenilir bir test ve diğer OBD'den ya da yetkili servisin baktığından daha güvenilir bir sonuç veriyor. Tesla'nın zaten orta ekranından batarya sağlığı ölçümü yapabiliyorsunuz. Bunda ilk başta bataryayı tamamen bitiriyor ve daha sonrasında %100'e kadar dolduruyor. Bu şekilde size batarya sağlığını söylüyor. Diğer araçlarda da şu şekilde görebilirsiniz. Eğer alacağınız araç yetkili serviste bakıma girdiyse çoğu yetkili servis faturadaki yapılan işlemler kısmının altına batarya sağlığını yazmakta. Ama fakat servislerin yazdığı batarya sağlığı her zaman doğru olmayabilir. Onlar da OBD'den baktıkları için her zaman doğru sonuç vermeyebilir. Siz kendiniz de Basit bir OBD cihazı alıp alacağınız araca taktığınız zaman şurada görmüş olduğunuz ekrandaki sağ en alttaki SOH kısmında 96.9 yazan kısım batarya sağlığınız oluyor. Bunlar %100 güvenilir sonuçlar değildir. Bazen 96 gösterebilir, daha sonraki gün 98 veya daha sonrasındaki gün 93 gösterebiliyor. Fakat genel olarak bakabileceğiniz bir şey 70'in altında olursa aracınız eğer garanti kapsamındaysa zaten direktman firma sizin bataryanızı değiştirmek zorunda. Ki bu 70'in altına düşebilmesi oldukça zor. Bugün Amerika'da taksi olarak kullanılan Tesla'lar bile 500 bin kilometrelere geldiklerinde hala bataryalarını değiştirmeden kullanabiliyorlar ki bunlar elektrikli araçlarda kullanılan ilk bataryalar. Batarya teknolojisi de gelişti. Diğer bir konu lastik. Elektrikli araçlar yüksek güç ve torku içten yanmalılar gibi belli bir devir aralıklarında vermedikleri için her zaman siz gaz pedalına bastığınız zaman direkt gücü ilettikleri için lastikler daha fazla aşınabilir yüksek güç ve torktan dolayı. Bu yüzden araç alacağınız zaman lastiklere bakmanızı öneririm ve eğer lastikleri değişmişse EV yani elektrikli araçlar için üretilmiş lastiklerde değişirse daha iyi olabilir. Tabi bununla ilgili yani illa elektrikli araç lastiği olmak zorunda değil. Fakat elektrikli araçlar sessiz bir iç mekan sundukları için elektrikli araçlar için üretilen lastiklerin ortasında da yalıtım süngeri oluyor. Bu yalıtım süngeri sayesinde daha az lastik gürültüsü kabine yansıyor. Bu da dikkat etmeniz gereken başka bir konuydu. En önemli konulardan biri yürüyen kontrolü. Elektrikli araçlar az önce de belirttiğim gibi gücü hemen verdikleri için en zayıf parçaları eğer devşirme bir elektrikli araç yani benzinli ve hibrit olan bir modeli de kullanıyorsanız aracınızın yürüyeni ona göre tasarlanmamış olabiliyor. Yani mesela eğer benzinli bir modelle veya hibrit bir modelle aynı aksı kullanıyorsanız siz her gaza bastığınızda benzinli araçtan daha fazla yük bineceği için akslarınız daha çabuk bozulabilir ve bunu firma garanti kapsamına değiştirmeyebilir. O yüzden kalkışlarda veya direksiyonunuzu tam sağa veya tam sola çevirdiğinizde herhangi bir ses gelip gelmediğine bakabilirsiniz. Aynı şekilde ekspertiz yaptırırken alt takımına özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü elektrikli araçlar oldukça güçlü ve gücünü hemen lastiklere, alt takıma ileten bir yapıda oldukları için daha çabuk eskime meydana gelebiliyor. Başka bir diğer konu aksesuar. Bazı firmalar orijinal şarj cihazı, orijinal Type 2 kablosu verebiliyor. Bunları da alırken araç sahibine olup olmadığını da sorun. Orijinal şarj cihazı örneğin MG markasında veriliyor. Aynı şekilde Volkswagen'de verilebiliyor, Hyundai'de verilebiliyor. Bunlar Düşük güçte aracı şarj ediyor fakat orijinal olduğu için herhangi bir zarar da aracınıza vermeyecektir. Type 2 kablosu da aynı şekilde Citroen Stellantis grubu orijinal Type 2 kablosu vermekte, çok kaliteli olmasa da işinizi görebilir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar da. Sizin de herhangi bir sorunuz veya görüşünüz varsa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi günler.